Evet, fındıkçı kardeşlere selamünaleyküm. Ben Topçalı Beherler Mahallesi'ne Kenan. Bu arkadaşımızı senelerdir takip ediyorum. Yaptığı işleri takip ediyorum. Bakım olduğu sene o kadar değil de ikinci sene farkı görürsünüz. Ne olduğunu anlarsınız. Ben kaç senedir kısmet olmadı. İnşallah bu sene bakımı yaptırıyorum. Ve bundan sonra tarlayı da teslim ediyorum. Bundan sonrası bunun. Allah'a emanet.
Şimdi Kenan abi, biz bu Topçalı Ereğli'ye bağlayan Topçalı köyünde aşağı yukarı dört beş seneden beri bir çalışma yapıyoruz.
Evet.
Sen de bunu gördün burada.
Evet.
Ee, bizi ilk sene gördüğün anda biraz kendine bir çekimsel olarak dedin ki ya bu arkadaş çok fındığı eziyor. Yani kafanda göre.
Evet.
E tabi şimdi sen e, bizi hiç tanımadın ya, görmedin. E, ilk sene bizi gördün, ikinci sene, üçüncü sene de gördün. Ve gördüğün olan olaya da burada açıklama getirir misin abi?
Evet, isterim. Tabii ki biz fındıktan anlamadığımız için seni takip ederken fındığı birden kesiyor zannediyoruz. Aslında işin doğrusu oymuş. Bilmediğimiz için öyle diyoruz. Ama farkı sonradan gördüm. Ben de inandım.
Ya
Yani yaptığı iş doğru ve ben de bundan sonra Allah izin verirse bakımını yaptıracağım.
şimdi şöyle bir şey bir de Kenan abi, senin e, oğlun İsmail e, Kocabaş'a geldik.
Evet.
E, bahçesini gördün. Oraya senden bölünme bir yer oğluna. Şimdi daha önce o tarladan hiçbir verim alamıyordunuz değil mi?
Ben şimdi o tarlayı yıllarca ben kullandım. Sonra çocuklara verdim. Ben oradan bir tona yakın fındık çıktığını hiç görmediydim. dört yüz kilo, dört yüz elli kilo fındık alıyordum. Benim oğlan şimdi bir tona yakın, bir ton iki yüz, bir ton üç yüz fındık alıyor.
İşte biz e, burada besleme programı olarak da bu e, artı olarak reçete çıkartıyoruz. E, diyoruz ki toprağın pH'ı, gübrenin vitaminlerine olan gübreleri daha kaliteli gübreleri kullandırmaya çalışıyoruz. Kulaktan duyma, komşudan duyma olan arkadaşlar e, bahçesine uygulama yapıyor. O uygulama havaya cebe zarar. E, teknik yardım aldıktan sonra biz doğru yere yönlendiriyoruz. Niye doğru yere yönlendiriyoruz? Çünkü biz e, bu işi yirmi yıldan beri yaptığımız için e, gübrelerin nasıl olduğunu, ilaçların nasıl olduğunu biliyoruz. Biz de her konularda müşterilerimizin ve yanındayız yani bu konularda.
Evet.
Şimdi Kenan abi bir de son olarak e, bir de dediniz, dediniz ki e, bir arkadaşımız e, bu arkadaşı tarlanıza getirin. Bir kere olsa mahsus getirin demişti sana.
Evet.
O e, onu da bir açıklama getirir misin abi?
Evet, bu Göktepe köyünde herkes tanır mod fındık makinesi olan Ahmet Şen var.
Bu da bütün sergi serdi, bir şeyler yaptı, çok mücadele veriyor. Bana o tavsiye etti ilk zamanlar. Ya dedi bu Murat arkadaşımızı getir. Bir senelik senin tarlaya bakım yapsın. Ondan sonrası gerisini sen onu arar bulursun dedi. Ve doğru söylemiş. Değil mi? Bu fındık işi kulaktan dolmayla olmuyor. Onu kullan, bunu kullan. İşte çok kesti, az kesti. Böyle değil bu iş. Bu işi uzmanına yaptıracaksın.
Ben de Kenan abime çok teşekkür ediyorum. Bugün sabah geldik. Ee, görüyorsunuz üç Eylül Salı günü. Burada gördüğünüz gibi bahçesine geldim. Görüyorsunuz buradaki yapılan işi. Bahçesinde e, karışık. Bu karışıklığı biz burada tekniğimizi konuşturarak yapıyoruz arkadaşlar. Kenan abi bu bahçeden e, verim alamıyormuş. Bizi buldu. Dediği gibi açıklamasını da biraz önce yaptı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bahçe yeni hali, eski hali arkadaşlar. Görüyorsunuz. Eski halinden e, saydığım kadarıyla dal sayısı çok yüksek. En azından yirmi tane dal sayısı var. yirmi tane dal sayısı olan bir fındık ocağından verim alamazsınız. Her zaman söylediğim gibi e, en azından bunu aralarını gördüğünüz gibi açmamız lazım. Görüyorsunuz. Sonrası yaptığımız aralarını görüyorsunuz. Açık yaptık bunu. Dal sayısını düşürdük. Şimdi bundan istediğimiz gibi verim al alma şansımız yüksek arkadaşlar. İşte bizler böyle bugün üç Eylül Pazartesi günü, şey Salı günü Bismillah dedik Kenan abinin bahçesinden. İnşallah iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş yılı sezonu, budama sezonu, besleme programları yaparak yine de başarılı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Facebook adresimiz Murat Aslan, WhatsApp adresimiz, Instagram adresimizden, YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.